Beşinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı hazırlık çalışmalarına devam edelim. Yukarıda verilen A B C D dikdörtgeni içerisinde her bir kenarı iki santim olan kare. İçindekinin kare olduğunu söylemiş. Karenin en büyük özelliği bütün kenar uzunlukları eşitti. Bunu çıkarılırsa dikdörtgenin yeni alanı kaç olur demiş. Önce büyük dikdörtgenin alanı buluyorum. Uzun kenarla kısa kenarı çarptım. on sekiz santimetre kare, altı ile üçü çarptığımda. İçindeki karenin alanı iki çarpı ikiden dört. Bunu çıkarırsak kaç kalacaktır? on dört santimetre kare kalır yeşil alan çıktığında. Yukarıda verilen sayıdaki dokuz rakamının basamak ve sayı değerlerinin toplamı. dokuz rakamına bakıyorum. Nerede? Binler bölüğünde, hatta on binler bölüğünde. Basamak değeri nedir? doksan bin. Sayı değeri nedir? dokuzdur. Topladığımda doksan bin dokuz sonucumuz yapar. Okunuşu verilen sayıyı yazınız. Sayı yazımlarında bölüklerin adlarının altını çizelim. Milyar, milyon, başka var mı? Yok. yedi yüz otuz dört. yedi yüz otuz dördü yazdım. Milyar demiş. seksen üç. Bir bölük üç basamaktan oluşur. sıfır seksen üç diye yazdım. Milyon, milyonlar bölüğünde yazdım. Binler bölüğünden bahsetmiş mi? dokuz yüz yirmi sekiz. Binler bölüğünden bahsetmemiş. Birler basamağı dokuz yüz yirmi sekiz. Yani sayım yedi yüz otuz dört milyar seksen üç milyon, binler bölüğümüzden bahsetmemiş, dokuz yüz yirmi sekiz sayısıdır. Kaç basamaklı? üç, altı, dokuz, on iki basamaklı bir sayı. Gökçen Hanım T L cinsinden fiyatları verilen farklı markalara ait ütü ve bilgisayar alacaktır. Buna göre Gökçen Hanım'ın cebinden en az para çıkacak şekilde bir alışveriş yapması için hangi markaları almalıdır? Gökçen Hanım bu ürünler için toplam ne kadar ödeme yapar? O zaman şöyle yapalım. A marka, B marka, C ve D markadan bahsetmiş. Bunlar resimler çıkmamış. Ütülerin fiyatları. Bunlar ise bilgisayarların fiyatları olsun. En uygun fiyatlıyı almam gerektiği için A marka ütüyü aldık iki bin altı yüz elliye. Bilgisayar içinde en uygun olan yirmi bir bin dokuz liraya aldık. yirmi bir bin dokuzu alıp topladığımızda Gökçen Hanım en az ne kadar ödemiş olacak? dokuz, aynı basamaklar alt alta gelecek şekilde yazdım. yirmi üç bin altı yüz elli dokuz lira ödemiş olur. En uygun fiyatlıları seçtik.
Okunuşu verilmiş. Şimdi milyon bölüklerin adını çiziyoruz. otuz sekiz milyon doksan bin. Binler basamağında doksan yazacak. sıfır doksan diye yazdık. Çünkü her bölükte üç tane sayı olur. beş yüz yedi. beş yüz yediyi yazdık. Birler bölüğümüz. Tamam, yazıldı. Ve binler basamağında, binler basamağımız burası, sayı değerimiz nedir? Sıfırdır. Soru çözümüne devam edelim. Çözümlenmiş hali verilen sayıyı yazın demiş bize. Ee, önce en büyük basamakta bu var. Alt alta yazarak toplayabilirsiniz. Sonra bunu yazıyoruz. Daha sonra bunu yazalım. yetmiş bini yazalım. Bini yazalım. Ve en son kırk sayısını yazıp toplayalım. Hangi sayının çözümlenmiş olduğunu buradan çok rahat bulabiliriz. Başlayalım toplamaya. sıfır, dört, sıfır, bir, yedi, sıfır, altı, üç, sıfır ve üç. Bakalım sayımız üç milyar otuz altı milyon yetmiş bir bin kırk sayısının çözümlenmiş haliymiş. Gökçe kırk gün boyunca günde on altı sayfa okuyarak bir kitabı bitirmiştir. Bu kitabı günde kırk sayfa okusaydı kaç günde bitirir? Önce kitabımız kaç sayfa onu bulalım. kırk ile on altıyı çarpalım. sıfır, yirmi dört, bir kere sıfır, sıfır, dört kere bir, dört. Demek ki kitabımız toplam altı yüz kırk sayfadır. E, günde kırk sayfa okusaydım altı yüz kırk sayfalık bir kitabı günde kırk sayfa okuyarak bitirmeye çalışalım. kırk bir kırk çıkardığımda iki yüz kırk, içinde altı defa var. iki yüz kırk kalanım olmadı. Demek ki bu durumda kitabımızı on altı günde bitiririz. Son sorusundayız. Doğal sayılarla yapılan bölme işlemine göre B'nin alabileceği en büyük değeri sormuş bize. Nasıl yapalım bunu? Kalanımız en büyük kaç olabilir? Bölenden küçük olacak. on altıdan küçük olduğu için on beş olabilir en büyük. En küçük de sıfırdır. Önce yirmi beş ile on altıyı bir çarpalım B'yi bulmak için. altı kere beş otuz, altı kere iki on iki, üç vardı on beş, beş kere bir beş, iki kere bir iki, topladığımızda dört yüz. Kalanımız olan on beşi bunun üzerine eklersek dört yüz on beş bizim bölünen sayımız B sayımızdır.